Selam abi.
Selam. Yine ben başka bir ürün getirdim.
Ne haber abi? Başka bir ürün getirdim.
Ne getirdim?
Ne getirdin abi?
F beş iletişimden gelmiş.
Hoş gelmiş.
Buyur.
Muratlardan gelmiş. Muratlara selamlar. Murat, Emre, hepsine. <laughs>
Ne göndermişler? <clears throat>
Bakalım. Hmm. Tabii ki F beş iletişim deyince aklıma benim Kingston geliyor. Ama şurada Z T geliyor tabii.
Ha tabii ki.
O da var.
Oo.
Kingston'dan.
İki ürün birden gelmiş.
Evet. Ee, bu şey promosyon abi. Şimdi bunu teste gönderiyorlar. Bunu hediye ediyorlar.
Evet.
<laughs>
<laughs> Artık bunu da dedikten sonra üstüne konuşulmaz herhalde.
Tabii onun artık daha ne konuşacak?
Ha, daha ne konuşacağız?
Zaten on altı gigabaytlık bir S S D şeymiş.
Evet.
Micro S D kartmış yani. Çok güzel.
Teşekkür ederiz.
Yani çok teşekkürler.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz F beş iletişim.
<laughs>
<laughs> Şimdi ee,
Bu Class on yeni e, şeylerinden.
U, U, U bir. Tam Class on. Evet.
Evet. E, bu arada Samsung da geçen gün böyle yaptı ya. S S D gönderiyorlar, yanına bir de şey veriyorlar.
Acaba,
Micro S D kart veriyorlar.
acaba bu hani bunu alana bu bedava kampanya şeklinde mi böyle mi satılıyor?
Yok, tek başına satılıyormuş da bunu bir şey bilmiyorum gerçi.
Değil. Ha.
Samsung'daki öyleydi mesela. Bu S S D Now gelmiş şimdi. Bu biraz daha şey e, ne de, ne diyorlar? E, kurumsal, enterprise derler daha çok.
Şöyle.
Onlar için kullanılabilecek. Tabii ki son kullanıcı tarafından da yine tercih edilebilecek. S S D Now ailesinden U V dört yüz modeli.
U V dört yüz. Evet.
dört yüz seksen gigabaytlık veya gigabaytlık, hangisini kabul ediyorsunuz?
Evet.
Ben gigabyte diyorum mesela, kızıyorlar. Diyorlar ki gigabyte değil gigabyte de. Gigabyte diyorum bu defa, gigabyte neymiş ya, gigabyte desin diyorlar.
Olsun.
<laughs>
Ha, sen ikisini de söyleyip dört yüz seksen gigabaytlık bu ürün bir sonraki konuda evet herkese mutlu ederiz böylece.
dört yüz seksen gigabaytlık. Evet. Şey yapalım mesela, keselim dört yüz seksen gigabyte, dört yüz seksen gigabyte diye falan.
Ha evet.
<laughs> Neyse ya efendim, kutu açılışını gerçekleştirelim. İlk başta S S D'den başlayalım.
Hop.
Şimdi Kingston'da şöyle güzellik oluyor. Onu da hemen söylemem lazım. Mesela Samsung'un S S D'lerinde sadece için S S D çıkıyor.
Evet.
Performans çok iyi Samsung'un. Çünkü üç D V NAND teknolojisini kullanıyor.
Hı hı.
Ama çok pahalı.
Evet bayağı.
Gigabyte başına fiyat olarak T L olarak baktığın zaman, çünkü artık şey dengelenmeye başladı. iki yüz elli gigabaytlık genellikle S S D iki yüz elli T L'ye falan tekabül ediyor bazen bazı modellerde.
Evet. Bu birebir olmaya başladı artık.
Tabii bir T L'ye bir gigabyte falan alabiliyorsun. Ama e, Samsung kutu içeriği hem pahalı hem de kutu içeriğinde sadece S S D. Tamam, kutu içeriğinden çıkacak.
Bakalım. Çıkacak mı? O kadar konuştuk.
Şunu ben bir ha, gizleyeyim şurada. Çünkü <clears throat> Acronis True Image H D Software, yani bu yazılım var, koruma yazılımı.
Ha. Evet bir yazılım var yanında. Evet.
Onu vermişler. Burada alan kullanıcılar aynı zamanda bu hediye ediliyor.
Burada böyle bir şey hani pat, ha, pat, şey açmak için, stres at-, atmak için şunu güzel bir eğlence.
Hoş, güzel. Patlatmak için de böyle, evet. Stres atmak için güzel bir şey var. Stresini atıyorsun ki şeyi takma, diski takmadan önce elini titremesin diye. Stres atıyorsun şunu.
<laughs> Bunu ilk başta yapıyorsunuz arkadaşlar. Hepsini patlattığınızdan emin olduktan sonra şeye geçiyoruz. Kutu açılışına devam ediyoruz.
Değil mi?
Bunu bakayım sonuncusu da patladı.
Tamam. Kalmış mı? Heh. İyice sık <laughs> suyunu.
Tamam. <laughs> Evet bak bu işte. <clears throat>
Aa evet, güzel. Bunu bu ürün o zaman.
Bununla vidaları vesaire falan hepsi var. Bununla kızak. Direkt masaüstü bilgisayarına istersen entegre ediyorsun.
Evet.
Hatta bak işte bu ya.
Oo, çok güzelmiş.
Hatta wow, dur şimdi anlatacağız bak. Şununla dur. Bir dakika.
<laughs> Heyecan yaptı.
Heyecanlandım şu an. Şimdi S S D burada, tamam mı? <clears throat> dört yüz seksen gigabyte kapasiteli S S D.
Hı hı.
Bunu normal bilgisayarına takabiliyorsun.
Evet.
Şimdi farklı dizüstü bilgisayarlarında farklı S S D boyutları olabiliyor. Ee, eğer bu alan laptopunuza şey geliyorsa, küçük geliyorsa, yani alan daha büyükse bununla çerçeveyle birlikte buraya bunu yapıştırıp bu alanı biraz daha genişletebiliyorsun.
Büyük. Okey. Anladım.
Bak şu şey var. Şunu şuradan açıyorsun.
Güzelmiş.
Yapışkan var.
Anladım.
Böylece e, boyutunu genişletip tam oturmasını sağlayabiliyorsun. Böylece laptopun içinde sallanmıyor.
O oynamıyor. Bir de yani şey, o yumuşak yastık görevi görüp titreşimi de engelleyebilirsin.
Aynen öyle. Diğer taraftan e, şimdi S S
Tabii P C için bağlantı kabloları da çıkıyor dolayısıyla takacağın için.
Hı. Şu mesela masaüstü bilgisayarını kullanacaksın. O zaman hatta çıkartayım da. Masaüstü bilgisayarını kullanacaksan bunu kasana sabitlemek için bir kızak vermişler. Bunu bu şekilde vidaları da var.
Hı hı.
Sabitliyorsun, bu şekilde takıyorsun. Böylece sallanmıyor. Bunu nasıl bağlayacaksın onu düşünmüş Kingston. Beraberinde kablolarını da getiriyor.
Hı hı.
Kasayı sabitlemek için. Bir de
Böylece bunu aldığın zaman böyle hiçbir şey daha düşünme derdin yok. Hemen gidip takabilirsin.
tabii dizüstü bilgisayarını kullanabilirsin. E, masaüstü bilgisayarını kullanabilirsin. Bir de ekstradan taşıma kutusu getirmişler. Böylece bu S S D'yi ayrıca taşınabilir olarak da kullanabilirsin. Bunun için de yine kutu içeriğinde ayrıca bir U S B bağlantısı da bulunuyor. O da çok önemli. Şunu bunu da hani hazır buradayken açayım ben. Şöyle
O da kızaklı bir yapıda mı? Ha, evet.
kızaklı. Şunu alıyorsun.
Çok kolay takılabilir bir şekilde.
Diski, S S D'yi buraya kırmadan takıyorsunuz arkadaşlar.
O pinlere dikkat edin özellikle.
Oo, ben eski hard disklerimde kırardım ya o ideli.
Evet, tabii bükülürdü, ondan sonra cımbızla düzeltirdik.
Bu arada cımbızla düzeltirdim de o mesela sondan üç dört tanesi falan kırıldığı zaman bir şey olmuyordu. Onu hani denk gelmiştim var mı? Ben çünkü kırıyordum.
Evet, yani bükülüp düzeltemediğim içeri kaçmışlığı vardı, evet.
Evet. Yani onları fazla koymuşlar oraya. Kısıp kıralım diye. Bunu bu şekilde koyduktan sonra normal kapatıp bir taşınabilir Evet, kırmadan yapabilirsem. Ya zor mu oluyor?
Bu arada hatırlıyor musun? L G'de kolay çıkabilir pil demiştik. De pili çıkaramamıştık.
Ha, o oluyor abi.
<laughs> Aynı o, o muhabbet gibi. Tamam, kolay takılabilir demiyoruz ama takılıyor.
Ha, tamam, takılabilir yani, hani tam taktım.
Evet.
Yok, benim şeyim o.
Ha, evet.
O sıkıntı. <laughs> Bu da böylece olunca da aynı zamanda taşınabilir e, olarak da cebine atıp çantana atıp götürebiliyorsun.
Evet. Bu kadar hızlı takılabilmiş olman da, yani takılabilmiş, takılabilir olması da hoş bir şey.
Tabii canım, yani üç farklı kullanım şekliyle istersen de hani biraz zor çıkıyor.
Evet.
Bu şekilde kullan falan filan.
Olsun. Pinler orada kalmadıysa sorun yok.
<clears throat> Yok yok, sağlam. <laughs> Bakacağız bakalım hani şeyini.
Performansına da tabii bakmak lazım.
Yani tabii e,
O on x e, hızlı diye bir iddiası var. <clears throat>
yani öyle diyorlar. E, genellikle hani üç aşağı beş yukarı tutuyor ama sistemden sisteme, kullanılan sistemden sisteme göre de farklılık gösteriyor. Bunu ben hem normal kasanın içine takıp test edeceğim. Hem o zamanki e, okuma yazma hızlarını test edeceğim. Hem de e, harici olarak taktığımız zaman ne kadar e, hız sağlıyor onu test edeceğim.
Onu göreceğiz.
Bu arada kablosu neredeydi? Ha.
Normal U S B tabii değil mi?
U S B, normal U S B. U S B üç sıfır değil, onu da söyleyeyim. Hop, gitti.
O zaman S S D gerçi yeter herhalde.
Yani olacak bir şeyler bakalım. Ee, bize neler sunacak. Öyle de bir şey var. Yani en azından hani bunu düşünmüş olmaları güzel. Tabii fiyatı ne kadar, o da önemli de. Çünkü bir alıyorsun, üç kullanabiliyorsun. Artı dört yüz seksen gigabyte. dört yüz seksen gigabyte.
Hı hı.
Bu da istediğini kullanabilirsin. <laughs> Ee, güzel. Güzel görünüyor. Mesela işte değil mi? Sam-, Sam-, Samsung'da mesela bu yok. Sadece bu çıkıyor içinden.
Hı hı.
Ee, bunda hep bütün
Bakalım o zaman testte hani performans olarak ona yakınsa bu kadar avantajıyla beraber daha şey olabilir, seçilebilir bir ürün olabilir.
hmm. Evet. S S D Now U V dört yüz modeli.
Tamam, o zaman sen bir test et. Sonra
Bu, bu arada teşekkür ederim tekrar bunun için. Ona geri döneyim. Unutmadım.
o zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyoruz. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Unutmayın.